Merhaba arkadaşlar. Bugün Super Bear Adventure oynuyoruz. Şey, kanal Alpay D M R kanalını açıklamaya etiketledim. Onun bir videosunda arkadaş olup oynamıştık. Ama bu sefer ben tek başıma oynayacağım. O yüzden birazcık ayı kurtarmaya çalışacağız. İlk önce bir karakter yerine geçeceğim. Açalım. Yok. Bir tane daha. Klasik şapka yeşil. En sevdiğim renklerden birisi. Ama en çok sarıyı seviyorum. Arkadaşlar yeni güncellemede futbol yeri gelmiş. Hemencik göstereyim orayı da. Buradan zıplıyorsunuz. Burada futbol oynama yeri var. Bir de hakem yeri de var. Ama ilk önce izleyici yerine göstereceğim. Buradan izleyebiliyoruz. Arkadaşlar oynayıp. Buradan da ilerliyoruz. Ondan sonra oyuncular buradan geliyor. Kıyafetlerini seçiyor. Ondan sonra hakem yeri de burası. En sevdiğim yer. Burada büyütebiliyorsun. Topu küçültebiliyorsun. Kaleyi falan. Böyle. Neyse. Biz Bemut hep çölüne bir gidelim. Söyleyeyim. Arkadaşlar Super Bear Adventure karakterim güzel mi sizce? Yorumlara yazın. Oha, neredeyse hepsini toplamışız. Ama sadece bir tane kalmış. O da bence yüz yetmiş beş, yüz yetmiş beş demişim. İşte paralı ayı. Tabii şu coin bu paralarla olan ayı demek istedim. Onun yerini de göstereceğim. Bilmeyenler için. Buradan giriyoruz. Ya düştüm.
Buradan oraya zıplayabilir miyim? Zıpladım, zıpladım. Gerçek zıpladım. Oha. Buralarda bir yerde o ayı. Ha. Şurada. Ben görüyorum. Bunu tabii siz de görebiliyorsunuz. Bu. O bu. Ayı. Burada yirmi beş altın toplamamız gerek. Merdiveni açacağım, ondan sonra altın arabayı alacağım arkadaşlar. Hemen gidelim. Al, çünkü altın arabayla para toplamaya çalışacağım ve altın araba burada. Au! Aa! Altın araba. Burada para vardır bence. Birazcık para toplarım. Paralar topluyorum. Buradan çok az para çıkıyor. Ya, altın arabam orada kaldı. Hı, geri geldim. Neyse zaten neredeyse bitirmişim. Artık diğer videoya sığdırmaya çalışıyorum. Yani diğer videoda belki haber yaparım ama reklam durduramıyorum, durduramıyorum. Bana ne? Reklam. Reklam diyorum. Ya. Aa. Dur, şurada bir şey var. He, bunu bir koca eve gidelim.
Çıkalım şu sandalyemizi. Altınları da almayı unutmayalım. Topun içine binelim. Eee. Au. Hemen böcekler. Şunu kurtarmışız. Hangisini kurtarmadık ya? Şuradakini de kurtarmışız. Şurada tuvaletin içine tekrar bir girelim. Ya da girmeyelim. Şuraya buradan atlayalım. Ben oradan geçmeyeceğim. Hayır. Ben bu raftan geçeceğim. Lavaboya atlayacağım. Bu çocuğun yerine geldik. Buradaki çocuğu kurtarmamız gerek. Ama bu çocuğun anahtarı nerede işte? Fare. Gel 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 gel. Al. Al tokat tokat tokat. Burası bir yere çıkmıyor zaten. Oraya yapıyorum ben. Bir yere çıkıyor da. Yüksek bir yere çıkıyor.
Burada ninja kaplumbağaların yerini gördüm. O burası da açıldı. Kroko çöl ortasındaki ıslak alandan su altı ön aracılığıyla ayrıldı. Çünkü Kroko'nun yeme ihtiyacı vardı ve sonra buraya düştü. Kroko bazı sıçanlar yedi ve bunlardan biri metal bir şey düşürdü ve karnı çok acıyor. Belki her yer neyin neden olduğunu bulabilmek ve sorunu gidermek için oraya gidebilirsin. Sen git. Hayır hayır, beni yapacak herhalde. Şimdi bütün fareleri öldürmek lazım. Bunları öldürelim. Dört sıçanlar yedi ve yedi bir sıçanın bir yerinde metal bir parça gibi bir şey vardı dedi. Bu ne demek oluyor? He, burası ninja kaplumbağalara gidiyor. Üf, üf, üf. Tamam da nasıl bulacağız o şeyi ya? Aklım karıştı. Timsah yiyelim mi? Ya da timsah bizi yesin. Aa, o yemiş. Yani timsah yemiş. Onun ağzına girecekmişiz. Ö, ö, ö. Ne yapacağım? He, anladım.
Hı, tamam oldu. Anahtarı aldık. Mavi anahtar. Tutunalım. Timsahın ağzından çıkalım. Şu ayıyı kurtaralım. Bebek ayı. Bir de pembe olan. İşte pembe olan da. Wow, kurtardık. Yepe. Yepe. Ama son iki tane var. Ne yapacağız? İki tane demiş. İki tane, iki tane. Bir buradan çıkalım. Lütfen. Arkadaşlar görüşürüz. Ve bye bye.